Dört halifeyi sayar mısın?
Yok abi.
Say, say.
ya.
Bu bilmez.
Ağzımdan, Ağzımdan kötü bir laf çıkar yani.
C H P'li bu.
Sağ olun. Abicim dört halifeyi sayar mısınız diye soruyoruz.
İmam-ı Azam, Ebu Hanife. Öbürleri aklıma gelmedi ya. Biliyorum ama aklıma gelmedi.
Dört halifeyi söyler misiniz? Dört halifeyi söyler misiniz?
Yani dört halifeyi bilmiyorum.
Hatırlayabiliyor muyuz?
Hatırlamıyorum. Ciddiyim.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Nasıl?
Dört halife.
Halife. Evet. Ee, Hazreti Süleyman. Ay biliyorum ama unuttum ana şimdi heyecanda. <laughs> Şeyh Yusuf. Çok biliyorum ya. Nasıl unuttum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Halifeyi söyler misiniz?
Ne gibi mesela?
Dört halife.
Dört halife. Dört halife Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Hazreti Ali, Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup, Hazreti Davud.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, e, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Dört halifeyi söyler misiniz? Dört halifeyi söyler misiniz diye soruyoruz.
Dört halife şu anda Ramazanlık şey. Sen hangi kanalsın? He. He. Valla şu anda şeyim. <laughs>
Dört halifeyi söyler misiniz?
Ebu Bekir, Osman, Ömer, Hazreti Ali.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, ee, Hazreti Osman. Sanırım şu an bunları hatırlıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ömer'e kalmıştı.
Aa, evet.
Dört halifeyi söyler misiniz diye soruyoruz. Size soralım ablam. Dört halifeyi söyler misiniz?
Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Dört halifeyi söyler misiniz?
Çıkaramayacağım.
Sağ olun. Dört halifeyi söyler misiniz?
Dört halife. Ya bizim Hazreti Muhammed'lerden bahsediyorsunuz herhalde. Hadi. Ha, tamam şimdi düştü benim yatam. Birinci Hazreti Muhammed, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali. Ben teşekkür ederim.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Dört halifeyi sayar mısınız diye soruyoruz.
Çok kötü bir yerden, <laughs> zor bir yerden geldi. Hazreti, e, Hazreti Ömer, evet. e, Hazreti e, Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti ne?
Damadı.
Damadı Hazreti Osman. Hazreti Osman. Damadı kimdi? Hazreti Ali.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Ben bilmiyorum.
Dört halifeyi söyler misiniz?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Ömer.
Dört halifeyi sayar mısınız?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Teşekkür ederiz. Dört halifeyi söyler misiniz diye soruyoruz.
Hazreti Ali, e, Hazreti Osman, Hazreti Adem. Ya ne heyecanlandım ben böyle adım gibi bildiğim isimleri unutturdunuz bana. Aklıma gelmiyor ya.
Abim dört halifeyi soruyoruz.
Dört halife. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Ebu Bekir Sıddık, ee, Hazreti Hamza. Doğru mu?
Hamza var mı abi?
Hamza yok muydu?
Soralım amca.
Ben hiç karıştırmıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, dört halife bunlar değil mi hocam?
Hamza radıyallahu anh yok.
Ha, Hamza radıyallahu anh.
Yok yani. Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Hazreti Osman radıyallahu anh,
Ha, Hazreti Osman. Hazreti Osman. Evet, evet.